Ne hediyesi aldınız bana huysuz ayıcıkla?
Huysuz ayıcıkla sana büyük bir hediye aldık.
Aa, acaba ne aldınız? Komik şey mi yoksa? Kötü bir şey mi? <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün benim doğum günüm ve bugün arkadaşlarımızla hep birlikte bir buluşma yapıyoruz.
Evet.
Topluluktan duyurmuştum bunu. Videomuza geçmeden önce
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim.
haydi geçelim bakalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce arkadaşlar şu kulübe bir bakalım. Kulüpte birinci olmuşuz. Ankara'dan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Selam kankilerim.
Selam huysuz ayıcık.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. Doğum günü kutlayacağız bugün. Bugün senin doğum gününmüş.
Benim değil, senin doğum günün.
<laughs> Evet doğru. Bugün benim doğum günüm. Doğum günümüzü kutlayacağız arkadaşlarımızla.
Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Evet şimdi kulüpte yarışan, puan kasan arkadaşlarımız Alya birinci olmuş. Mary Lina, Prenses Lina TV.
Çok kasmış.
Puan kasan arkadaşlarımız Night, Lalisa, Eymen, Ahmet, Şevval, Meva, <laughs> Cat, Huysuz Ayıcık 180 puansın.
Ah.
Neden? Ela, neden puan
Kasmadım.
Kasmadım.
kasmadın? Burcu, Salem, Leon, Ege, Emir, Eylül, Esila,
Çok kişi.
Selim, Nil, Beren. Evet bunlar 10 puan olan arkadaşlarımız ve 0, Popotuk 5 puan ve Mia Derin Jenny. Bunlar hiç puan kasmamışlar. Arkadaşlar puan kasmayan arkadaşlarımızı kulübümüzden maalesef çıkarmak zorundayım. Çıkaracağım. Çünkü diğer puan kasan arkadaşlarımıza haksızlık olmuş oluyor.
Evet. Sızdık.
Bunu da söylüyorlar neden puan kasmıyorlar diye, haklılar. O yüzden lütfen puan kasın arkadaşlar.
Evet. Puan kasın arkadaşlar.
Bakın bu ikinci seferde kulübümüz birinci oldu. Evet şimdi şu iki kişiyi de alalım kulübümüze.
Kanat geldi değil mi?
0 puan olanları da çıkaracağım arkadaşlar. Kulübümüze gerçekten puan kasacak olan arkadaşlarımız katılabilir. Kulübümüzün adı Huysuzlar Kulübü. Evet şimdi buradan evet çıkarttım.
Evet. Çıkarıyor musun?
Şimdi buradan özel dünyaya geçeceğiz. Arkadaşlarımıza davet atacağız. Videomuza katılmak isteyen arkadaşlarımıza da davet edeceğiz
Ben
Evet.
arkadaşlar.
gelecek miyim?
Sen de geleceksin.
Ha, iyi bari.
Evet. Burada şu anda arkadaşlarımız var. Doğum günü partimize katılacak olan
Bir sürü kişiler.
Hala neden kanala abone olmuyorsun? Neden like atıp yorum yapmıyorsun? <laughs>
bir sürü arkadaşımız geldi. Gelen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Şimdi benim evime doğru ilerleyelim.
Evet. Hadi koşalım.
Gidelim. Evime gelelim diyelim.
Oh, ben havuzumda yüzüyorum anne.
Evet, şimdi evime doğru gidelim arkadaşlarımızla. Pastamız var arkadaşlar. Pastamızı üfleyeceğiz, mumlarımızı.
Evet. İyice.
<laughs> Evet, şu anda çok acıkan bir arkadaşımız varmış. Pasta isteyen.
Ağzı sulanıyor.
Huysuz ayıcık, pasta yiyecek misin?
Efendim? Bilmem.
<laughs> Kalırsa yeriz.
Evet, şimdi ben şöyle oturayım arkadaşlar.
Ben giremedim.
Ben yanlış oturdum.
Huysuz giremez.
Şöyle şuraya oturacağım.
Huysuz ayıcık bahçeye gireceğiz.
Evet, arkadaşlarımız da gelip
Giremiyorum.
Gelemiyorum.
oturacaklar.
Kapıdan giremedim.
Şimdi giremedim mi?
Hayır.
Niye?
Ay.
Arkadaşlarımız oturdular. Şimdi <laughs> pastam yalnız benden de büyük arkadaşlar.
Ben oturamadım.
<laughs> Bayağı büyük bir pastam varmış. <laughs> Evet, Umayca otursa, Defne de oturursa. Evet, oturun lütfen diyelim.
Geliyorum hemen.
Ben neredesiniz?
Koştum koştum.
Ben sizi bulamadım.
Gel, ben seni davet edeyim.
Evin neredeyim?
Çok kasıyor.
Ne açık görün. Tamam, şu anda geldin. Burada görünüyorsun.
Ben mi?
Evet.
Yok.
Yok.
Ha, geldim.
Geldin mi?
Ya ben evimizi bulam.
Geliyorum.
Evimiz.
Tamam, hoş geldin.
Ha doğru. Bizim ev şey. Heh buldum.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Geldim hemen.
Geldim.
masanın üstünden inerse arkadaşlarımız.
Huysuz ayıcık <laughs> oturamadım.
Oturamıyorum ki ben. Ya Esin kim ha?
Oturdun mu?
Oturdum.
Ben de geliyorum. Geldim. Ay.
Evet, doğum günü kutlu olsun diyor arkadaşlarımız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Doğum günümü kutlayan arkadaşlarımıza da. Evet, bazı arkadaşlarımız gelemediler.
Evet getiriyorum onları da. Burada kalmışlar.
Getiriyor musun? Ha, tamam. <laughs>
<laughs> Birisi kucağımda da.
Evet, sanırım <laughs> bahçeye çıkmak akıllarına gelmedi. Burada olacaklarını bilemediler sanırım.
Hı. Aha geliyorlar.
Bir tane fotoğraf çekelim. Şöyle bütün arkadaşlarımızın olduğu. Şuraya da otursa birileri. <laughs>
Hı.
Evet. Fotoğrafımızı çektim. Arkadaşlar çok güzel oldu.
Bence de.
Şimdi şuradan etiketleyelim.
Hey, ben etiketli değilim.
Seni de etiketledim anneciğim.
Ha.
Evet.
Ay, ne zaman üfleyeceksin?
<laughs> Evet, hadi pastamızı da üfleyelim şimdi. Herkes doğum günümü kutluyor. Ben de mumlarımı üflüyorum. Teşekkür ediyorum hepinize arkadaşlar. İyi ki geldiniz. Çok mutlu oldum.
Üfle.
Üfledim. <laughs> Tamam, çok büyük bir pastam var. <laughs> Yüzüm görünmüyor pastamdan.
Sana bir huysuz ayıcıklı bir hediyemiz var.
Öyle mi? Ne hediyesi varmış bakalım. Aa, arkadaşlar hediye geldi. Burada da arkadaşlarımızın hediyesi var. Sandalyemin yanında arkadaşlar. <laughs> Ne hediyesi aldınız bana huysuz ayıcıkla?
Huysuz ayıcıkla sana büyük bir hediye aldık.
Aa, acaba ne aldınız? Komik bir şey mi yoksa? Kötü bir şey mi?
Ya.
<laughs> Bakalım ne almışlar bana. Aa, bu ne?
Çok güzel arkadaşlar.
Happy birthday to you. Yatağına yat da uyu. Mandalina suyu. Ay gerisi neydi unuttum ya.
Teşekkür ederim Huysuz Ayıcık. Bu kadar söyleyebilmen de güzel. Güzel oldu. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlara göster.
Aa, çok güzel. Evet, Huysuz Ayıcıklı bir Barbie sanırım bu, değil mi?
Şöyle koyayım da yere çık.
Arkadaşlar, ay çok teşekkür ederim. Minnoşlarım. Mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
<laughs> Barbie'yi çok severim. Anne olabilirim ama hala Barbie bebekleri seviyorum.
<laughs>
Küçükken de seviyormuşsun.
Evet, küçükken de çok <laughs> seviyordum.
Açamadım.
Huysuz Ayıcık ama açamadım. Bir saniye hemen şöyle.
Ben
Ne, ne zor bir paketmiş bu böyle.
açılıyor. <laughs> Evet.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak ya. Ay çok güzel kalp.
Çok güzel.
<laughs> Evet.
Di.
Aa!
Çok küçük.
<laughs> Arkadaşlar çok tatlı bir şey ama.
<laughs>
Şunun tatlılığına bakın. Huysuz Ayıcık.
Aha, kardeşim oldu. Merhaba.
Evet, merhaba. Evet, bu konuşmayan, daha küçük bebek olduğu için konuşmuyor.
Bir de Barbie bebek haline bakalım mı?
<laughs> Çok tatlıymış burada, evet, kağıdında da gösteriyor.
Eline takalım.
Şöyle. Evet, arkadaşlarımız sıkıldı yalnız şu anda. Evet, burada da eşyaları var. Çok tatlı arkadaşlar, bayıldım. Evet, şöyle çıkaralım. Evet, çıkınca Barbie çıkıyor içinden.
Çok güzel.
<laughs> Bu bir kostüm değil mi?
Wow. Evet.
Evet, bu kostümüymüş arkadaşlar. Bu Barbie bebek pek bana benzemiyor ama saçlarının sarı olması gerekiyordu. Aa, çok güzel. Huysuz Ayıcık, teşekkür ederim ikinize de.
Bir şey değil.
İçinde ne varmış peki?
Petleri.
Aa, burada da küçük bir huysuz.
Çok tatlı.
<laughs> Çok güzelmiş arkadaşlar. Huysuz Ayıcık.
Burada huysuz.
Huysuz Ayıcık bebeğin oldu bak.
Bunu da ben açayım mı?
Onları da sonra açarız. Şimdi arkadaşlarımız burada bekliyorlar çünkü.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Arkadaşlarımızla küçük bir oyun oynayalım. Kazanan bir arkadaşımıza katıldığı için, doğum gününe katıldığı için hediye vereceğim.
Benden hediye vereceğim.
Aynen. Hadi bakalım. Hadi gidelim şimdi Crazy Run'a. Şimdi şuradan şu kostümümü giymek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu oyunda bu kostümü çok seviyorum ben. <laughs> Tilki kostümü değil mi? Huysuz Ayıcık, sen neyle oynuyorsun? Hadi girdim. Hadi bakalım herkes gelsin.
Aa, huysuz daha gelmedi.
Koş koş. Koş koş çabuk çabuk. <laughs> Artık kim girdiyse bilemiyorum. Gelsin mi?
Kucağındayım.
Ha?
Kucağındayım.
Kucağında mısın?
Belki yetişiriz.
Sen girmedin mi? Niye?
Ben huysuz ayıcıyı aldım.
Aa, tamam o zaman yapacak bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Meva ile Huysuz Ayıcık gelemedi.
Huysuz ayıcıya ben ayrı bir hediye veririm.
Tamam. Huysuz Ayıcık. Seninle de oynayacağım. Tamam, üzülme.
Bak Meva da girememiş.
Aa, giremeyen bir sürü kişi var.
Bir sürü kişi vardır çünkü oyun zaten herkes almaz ki o kadar kalabalığı.
Hayır, siz çabuk oldunuz. Biz gelirken de bazı kişiler vardı.
Öyle mi? Evet, bakalım kim birinci oldu? Klon. Klon diye birisi birinci oldu.
Ama o bizden değil.
Nasıl bizden değil?
Claw bizden değil.
Niye bizden değil?
Ceylin bizden. Ceylin PK XD'de. Claw bizden değil sanki.
PKCL.
Bak arkadaş da değil. Geç arkadaş olmayan bir sürü.
Dur bakalım ama oyunda şu anda yani yanımızda. Şimdi şöyle yapalım. Çıkınca zaten yanımızda birlikte girip girmediğimiz anlaşılır. Şimdi Ceylin'le Venüs var ikinci ve üçüncü sırada. Şimdi şuradan çıkalım. Bakalım eğer Klon yanımızdaysa eğer. Bakalım şöyle. Burada galiba. Yok. Geldi mi?
Bir sürü kişi var.
Evet, Klon var mı? Bak bakalım Klon. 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 <laughs> Neyse artık.
Claw. Ne?
Evet, kurt canavarı. Şimdi bak bakalım.
Yo.
Evet, yok galiba. Çünkü evet bizimle birlikte girmemiş sanırım arkadaşlar. Meva doğru söylüyor. Şimdi Ceylin ve Venüs vardı. İkinci, üçüncü sırada değil mi?
Ceylin ikinciydi.
Evet, şimdi Ceylin'e bak. Ceylin eğer buradaysa Ceylin'e verelim hediyemizi. Evet.
Burada.
Burada mı Ceylin?
Evet.
Şimdi tebrikler diyelim. Ceylin nerede?
Hı.
Arkadaşlar o kadar kalabalık ki göremiyorum. Heh, Ceylin burada. Tamam.
Evet, evet.
Tamam, Ceylin burada. Dur, aldım kucağıma ben onu sanırım.
Alayım mı? Heh, ben aldım.
Ha, dur ben şeyim hala. Aldın mı?
Evet, ama gitti.
Hayır almadım, dur. Ben aldım.
Ya
Ha tamam. Evet, Ceylin kazandı çünkü diğer arkadaşımız bizimle birlikte girmemiş.
ikinci kazanan da olacak mı?
İkinci kazanan olmaz. <laughs> Birinci, ikinci kazanan zaten Ceylin. Birinci olmuş oldu yani. Şimdi Ceylin alsın hediyeyi.
Nerede ya?
Arkadaşlar sizin bana hediye vermeniz gerekmiyor mu? <laughs> Ben size doğum günümde hediye vermiş oluyorum. Gönderdim mi Ceylin'e?
Nerede? Heh.
Ceylin benim kucağımdaydı, değil mi? Hı.
Ne vereyim?
Güzel bir hediye verelim ona.
Şu.
Ne o?
Ne çadını?
Mekadino mu?
Evet.
Evet, Mekadino'yu beğendi. Herhangi yaz arkadaşımıza.
Kedi mi oldu?
Evet, bir tane daha mı oynasak acaba?
Evet.
Hı?
Evet.
Evet.
Huysuz ayıcık gel.
Huysuz ayıcık neredesin? Gel, üzüldün. Hadi sen de gir oyuna.
Girdim.
Bir şey daha verelim.
Huysuz çık çık.
Gel çık çabucak.
Çıkacak mıyız? Girecek miyiz?
Evet gir.
Tamam. Ben huysuz ayıcıya hediye veririm.
Girmedin mi? Neredesin bakayım?
Girmedim. Giremedim.
Girseydin artık, yapacak bir şey yok. Hı. Geçti. Artık geçti.
Peki.
Senin için ikinciye girdim ama giremedin. Venüs gelecek herhalde birinci bu sefer. Az önce çünkü ikinci oldu Venüs. Sanırım hırs yaptı şu anda. <laughs> Önden koşturuyor.
Ha.
Yanlış görmüyorsam Venüs gidiyor en önde.
Ben şu an kaçıncıyım bilmiyorum ama sonuncuyum galiba. Çünkü burada kimse yok.
Evet bakalım. Evet Venüs birinci oldu arkadaşlar. İyi oldu böyle oldu. Çünkü az önce de zaten ikinci olmuştu Venüs. Ona da vermek istemişti. Şimdi ona da bir hediye vermiş olacağız. Ona da bir tane blok verebiliriz aslında hoşuna giderse.
Tamam. Ben hemen
Dur Venüs'ü kucağıma alayım hemen.
mor vereyim mi? Mor blok. Hı?
Olur ver. Beğenirse. Sarı da verebilirsin. Sarı olanı, mor ver tamam. Bak bakalım. Evet Venüs'e de bir tane blok hediye etmiş olduk. Arkadaşlar iki kişiye, iki arkadaşımıza doğum günü hediyesi vermiş oldum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar doğum günü partime geldiğiniz için. Size de teşekkür ediyorum çocuklar. Hediyenizi çok beğendim.
Teşekkürler.
Mutlu oldum.
Ay bir şey değil.
Huysuz ayıcık. Oyuna giremedim, bayağı üzüldün sanki. Evet arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir.
Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Belki benim doğum günümde de öyle yaparız.
Like atın.